Arkadaşlar selamlar. Bir Turlayalım kanalına hoş geldiniz. Böyle garip bir deneme yaptığımız bir videodan herkese selamlar göndermiş olalım. Videomuza hoş geldiniz tekrardan. Şimdi bugün ne yapıyoruz abi? Yeni ekipmanlar aldım kışlık. Bunlar nedir? Eldiven bir tanesi. Held'in Gore-Tex su geçirmeyen kışlık eldiveni. Haricinde bir de bot aldım, çizme aldım. Çizmemiz de nedir? Falcon'un Tourance botları, çizmeleri. Bunların da hiçbir şekilde su geçirmediği söylendi ve ben de o sebeple aldım. Biliyorsunuz çok fazla uzun yol yapıyorum ve de artık PCX'imiz yok. Belki bilenler vardır, belki yoktur. Şu an için PCX'imiz yok, yani bir scooter'ımız yok daha doğrusu. O yüzden vitesli motosikletle yol yapacağımız için gerek yağmur zamanı gerek böyle hava şartlarının kötü olduğu zamanlarda ayaklarımız ıslanmasın, üstümüz başımız ıslanmasın diye böyle bir ekipman alma ihtiyacı duydum. Şimdi üzerimde Scoico'nun yağmurluğu var. Ama sadece üst takımına giydim. Yani alt takımı da var yanımda ama alt takımını şu an için giymedim. Hava yağmurluydu ama ben çıkar çıkmaz yağmur şu an için durdu. Ama hava durumu yağmurlu olduğunu gösteriyor. Biz de bu yağmurda nereye gidiyoruz abi? Kastamonu'ya gidiyoruz. Kastamonu Tosya'ya. Yani bu yağmurda 480 kilometre, 480 küsür kilometre gidiş, 480 küsür kilometre yine dönüş. Toplamda aşağı yukarı 1000 kilometrelik bir yol yapacağız. Bunu bugün mü yaparım yoksa bir gece konaklar mıyım bilmiyorum. Akşam dönüş de yapma ihtimalim olabilir ama muhtemelen bu akşam orada kalıp yarın döneceğim. Böyle çılgınca bir deneme daha yapıyoruz arkadaşlar. Ekipmanlarımın yağmur performansı, uzun yol performansı, sıcaklık, ısı performansı, rüzgar performansı gibi değerlendirmelerinin tamamını bu yolda yapmış olacağız böylelikle. Sizler için de fikir verici bir video olur diye umut ediyorum. İnşallah öyle olur. Eğer bu ekipmanları, yani üzerimde şu an giymiş olduğum ekipmanları merak edenler varsa eğer, fikir verici böyle aydınlatıcı bir video olur diye umut ediyorum. Bakalım, kameramın da şarjı çok fazla yok. Aslında ben bu videoyu çekmeyecektim ama son dakika böyle video çekme kararı aldığım için şu an videoya giriş yapıyorum. O yüzden çok kısa kısa böyle giriş yapacağım. Size yolu izletmeyeceğim çok fazla. Yol üzerinde veya işte farklı bir yerde şarj edersem kameramı yine geliriz ama eğer gidiş esnasında alamazsak dönüş esnasında kayıt alacağım. Dönüş esnasında şarjlarımı falan fulllemiş olurum. O açıdan bir sıkıntı yaşamayız. Bakacağız. Bir Tosya'ya gidelim bakalım. Soğukta, kış şartlarında bir Kastamonu Tosya'ya uzun yol yapalım. Tracer'la bakalım Nasıl oluyormuş? Şu an için üşüme anlamında hiçbir şekilde eksiklik hissetmiyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, sıcaklıyorum. Yani yağmurluğun içinde de motosiklet ceketim var. Ceketin içinde de bir tane gömlek var. Ekstra çok aşırı kalın giyinmedim ama gömlek artı ceket artı yağmurluk şu an ateş bastırıyor diyebilirim. Gayet yeterli geliyor. Yağmurluk zaten candır abi. Hem yağmurda hem rüzgar şartlarından ve soğuk şartlarından korunmak için birebir tavsiye olarak önerebilirim. Yani böyle soğuk havalarda yağmur yağmasa bile abi yağmurluğunuzu giyin. Üşümezsiniz. Yani en azından daha az üşürsünüz. Bir İstanbul'dan çıkalım tekrardan, şu şarjım bitmeden yol üzerinde belki kayda girerim. Girersem de görüşüyor oluruz zaten. Sizlere böyle bir selam vermek, videoya giriş yapmak istedim. Şimdiden kanala abone olursanız eğer çok sevinirim arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Ayrıca da bakalım ne kadar yakıt sarfiyatımız olacak. Toplamda 1000 kilometrelik yolda. Onu da görmüş oluruz Tracer'la. Ben 4 depo yakacağız diye tahmin ediyorum. Yani gidiş geliş 4 depo yakarız diye tahmin ediyorum. Benzin almadım. Benzinim 2 diş olduğu için böyle bitene kadar gideceğim. Ondan sonra bitiş esnasında alacağım. Vakit kaybetmemek adına İstanbul'dan çıkmadan normalde benzinimi alıyorken bu sefer almadım. Neyse devam edelim arkadaşlar. Tekrardan yol üzerinde görüşürüz. Sen beni ezmezsin değil mi abi? Yani şu an tek eksiğim kaskıma pinlock takmayı unuttum arkadaşlar. Pinlock olmadığı için bir tık böyle buğu yapabilir. Özellikle yağmur şartlarında falan. O açıdan bir tedirginim ama haricen altımda termal içliğim bile var. Yani herhangi bir eksiğim yok. Çok rahatız şu an. Tracer'la yol niye yapmıyorsun, niye yapmıyorsun diye soruyordunuz. Artık Tracer'la yapıyoruz abi. Yani olmayacak bir zamanda yapıyoruz ama gördüğünüz gibi bir anda şak diye yağmurda Tracer'la Kastamonu Tosya yapıyoruz abi. Ben deli miyim neyim anlamadım ki ya. Nedir bendeki bu uzun yol sevgisi? Haydi bakalım, ilk defa benzinimizi alacağız ve benim şarjım bitmek üzere arkadaşlar. Şu an kapanabilir her an. Benzinimizi aldık. Hızlı konuşuyorum şu an çünkü şarjım bitecek. Şarjım biteceği için bugün daha görüşemeyeceğiz. 408 kilometre kadar yolumuz var. 408 kilometre sonra Tosya'ya varacağız. Ardından da bu gece konaklarım muhtemelen yarın sabah tekrardan devam ederiz ve dönüş yolunda çekim yaparım. Dönüş yoluma tanık olursunuz siz de. O şekilde bir yolculuğumuz olur. Ekipmanlarla alakalı yorumlarımı yapacağım. Ama dediğim gibi şimdi şarjım biteceği için kayıttan çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan artık ne zaman kamerayı şarj edebilirsem o zaman görüşürüz. Hızlıca bir gidelim. Bolu Dağı'na tırmanıyoruz şu anda ve buraya yola felaket bir sis çöktü. Hava da serinliyor ama ekipmanlarım şu an kurtarıyor. Gayet memnun kaldım. Şu eldivenlerden hiç şikayetçi değilim abi. Rüzgar müzgar falan sıfır. Gayet güzel. Evet arkadaşlar selamlar.
Saat kaç? 4'ü 27 geçiyor arkadaşlar şu an saat ve biz Tosya'dan yola çıkıyoruz. Ertesi gün dün dediğim gibi yağmurdan sonra video çekmeye fırsatım olmadı. Şarjım bitti ve daha sonrasında da şarj edecek bir yer bulamadığım için geldim ve direkt otele yerleştim. Otelde bayıldım abi. Güzelce bir dinlendik. Ardından da bugün burada işlerimi hallettim ve şimdi tekrardan dönüş yoluna çıkıyorum. Sizlere o yüzden şimdi selam veriyorum. Şimdi buradan hızlıca bir İstanbul'a döneceğiz. İnterkomumuzu bağlayalım. Yolumuza çıkalım. Yolumuza gidelim bakalım, İstanbul'a doğru yardıralım. Şimdi hızlı bir yolculuk olacak arkadaşlar yine. Gerçi çok hızlı bir yolculuk olmayacak ama yani çok fazla basmayacağım ama yavaş da gitmeyeceğim. Muhtemelen 150-160'a sabitlerim hızımı, o şekilde giderim. Bir de ceza yemememiz de lazım. O yüzden dikkatli dikkatli abi İstanbul'a kadar gidelim. Kısa bir Tosya seyahati yapmış olduk yine. Tracer'ımızla beraber kısa bir Tosya seyahati gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Abi bu Tracer benim başıma bela ya. PCX'le bu tarz kısa yolculuklar anlık şekilde gelişmiyordu. Yani kısa yolculuk yapamıyordum. Öyle bir imkanım olmuyordu çünkü hızlı gidemiyorsunuz zaten ama Tracer'la şimdi elinizin altında böyle bir imkan olunca her şeye kalkışıyorsunuz ya. Anlık böyle hafta sonu kaçamağı olarak olmadık yerlere, saçma sapan yerlere, uzak yerlere gidebiliyorsunuz. Görüşürüz Tosya. Enerjimizi fullledik. Sağlam şekilde güzelce bir dinlendik arkadaşlar. Şimdi yardıra yardıra gidelim. Hava bugün çok güzeldi. Dün felaket derecede yağmur vardı ama bugün gerçekten bayağı iyiydi. Motorum da hala yağmurdan böyle ön camım pis şekilde duruyor ama ileride bir benzincide falan ben onu su tutacağım. Size böyle pis bir görüntü izletmeyeceğim. Ama şu görüntülere bakar mısınız ya? Abi ne kadar güzel, şuna baksanıza. Şuralarda bir yerde fotoğraf çekebilecek yer bulsam da fotoğraf çeksem bari. Gün artık yavaş yavaş sona eriyorken bize tekrardan akşamüstü yolumuza çıktık. Bakalım İstanbul'a ne kadar sürecek? Saat tekrardan söyleyeyim. Şu an 4.30, tam olarak 16.30. Bakalım İstanbul'a ne kadar sürecek gidişimiz. Ben 4 saat diye tahmin ediyorum ama yani eğer buradan gidersem basmayacağım, yani basamadan gideceğim için tutmaya da bilir süre. Ama eğer otobana falan çıkarsam 4 saate gidebiliriz. Bakacağız. Ne olur ne biter göreceğiz. Bu arada arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. Gelirken hani dedim ya, kış için aldığım ekipmanlarla alakalı yorum yapacağımı söylemiştim, hatırlarsınız belki. Yağmur çamurda sürmek sıkıntı olmasın diye giyinip kuşandığım, kendime edindiğim ekipmanlar vardı. İşte bunlardan biri bot, biri eldiven ve üstündeki yağmurluktan bahsediyorum. Bunlarla alakalı yorumumu yapayım.
Abi saatlerce yağmurda sürdüm. Saatlerce, bakın saatlerce, abartmıyorum. Saatlerce yağmurda sürdüm. Ne eldiven su aldı, ne de ayakkabı su aldı, ne de bot çizme su aldı. Abi mükemmelmiş ya. Şu çizme harbiden çok iyiymiş yani. Parasının hakkını veren bir çizmeymiş. Beğendim arkadaşlar. Yani eğer o yağmurda ayakkabım veya üstüm başım bir yerim su alsaydı benim, eldivenlerim falan su alsaydı yolculuğum eziyet haline gelecekti. Ben yol gidemeyecektim belki de veya hasta olacaktım. Şu an hasta falan değilim. Veya herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bunun da sebebini kışlık ekipmanlarıma, yağışta sürüş için edindiğim ekipmanlarıma borçluyum. Şimdi en azından şu Bolu'ya hava kararmadan varsak da Bolu'nun oradaki yeşillik manzaraları falan acayip güzeldi. Yani bu ağaçların renkleri falan mükemmel ötesiydi. O yüzden hava kararmadan inşallah Bolu'ya varırız da size oraları gösteririm. Giderken gösteremedim çünkü şarjım bittiği için. Ama şimdi göstermek istiyorum. Niyetimde de zaten göstermek vardı ama ancak yola çıkabiliyoruz. Nasip kısmet, bakalım hava kararmadan oraya gidersek, eğer gidebilirsek öyle yapacağım. Şuralardan bir yerden otobana çıkış varsa direkt zaten otobana çıkacağım. Otobandan devam edeceğim. Abi ne yağmurda kaldık ya. Yağmurda var ya 480 kilometre yol geldim. Şaka gibi yani. Arkadaşlar o kadar fırsatım olmadı ki şu önümde görmüş olduğunuz cam pis yani. Aynı şekilde benim vizörüm de pis. Yani aynısının birebir aynısını şu an ben görüyorum. Yani benim görüş açım da o şekilde. Vizörümü bile temizleyemedim ya. O kadar hızlı gelişti her şey, böyle otur kalk otur kalk yat kalk falan filan derken hiç fırsatım olmadı yani. Şimdi yolda bir yerde şöyle yapacağız. Ben otobana çıkayım da bir dinlenme tesisinde duracağım. Hem camımı temizlerim, hem kaskımın vizörünü temizlerim. Hem de üstüne bir de zincir yağı alacağım zaten. Zincir yağlamam gerekiyor. O yüzden bir mola vermemiz şart. Bir durmamız şart. Dururuz artık, bakımlarımızı yaparız, yapılacakları yaparız, ardından yolumuza devam ederiz. Araba takla atmış, yan kalmış. Orada bırakmışlar onu da. Benim bir yerden otobana girmem lazım ya. Şimdi hazır dün yağmurda sürüş yapmışken sizlere yağmurda sürüşle alakalı birkaç bilgi vereyim. Yani bana çok fazla soru geliyor. Abi yağmurda nasıl sürüyorsun böyle, işte sıkıntı yaşamıyor musun, etmiyor musun falan gibisinden çokça fazla soru geliyor. Bununla alakalı dikkat etmeniz gereken konular var abi. Yağmurda sürüş teknikleriyle alakalı dikkat etmeniz gereken, özen göstermeniz ve ona göre sürmeniz gereken bazı belli başlı noktalar var. Tabii ki yine yağmursuz kuru bir yol gibi güvenli değil. Tabii ki yine riskler var ama bu riskleri minimuma indirgeyebiliyorsunuz. Yani mümkün olduğunca bu tarz bir uzun yolu zaten yağmurda yapmayı çok mantıklı bulmuyorum ben ama hani gerektiği zaman başınıza gelirse eğer bu teknikleri uygulayabilmek adına, bu şekilde bir durumla karşılaştığınızda yönetebilmek adına bilseniz güzel olur. Haricen abi zaten şimdi şöyle bir şey var. Aşırı derecede yağmur varken, yani yağmur seviyesi, şiddeti çok fazla arttığı zaman Ben de devam etmiyorum yani, ben de mola veriyorum. Islanmasam bile mola veriyorum çünkü abi kaskın camını açamıyorsunuz bir. Kaskın camını açamadığınız zaman ne oluyor abi? Bu sefer kaskın camında yağmur birikintisi oluyor. Bu şekilde de görüşünüz bayağı bir kısıtlanıyor. Hani görüş olmadığı zaman da sürüş yapmanız zaten başlı başına bir yanlış. O yüzden hani görüşünüzün kısıtlanmaması lazım. Ben o şekilde görüşümü kısıtlayacak kadar şiddetli yağmur yağdığında mola veriyorum biraz şiddet edinsin diye bekliyorum. Çünkü abi mantıklı değil yani. Göremediğim bir yolda gidemezsin. O yüzden önemli. Zorlamanın alemi yok. Tamam 3-5 böyle ufak tefek konularda durumu yönetebilmek adına bazı teknikleri uygular ve o şekilde yoluna devam edersin ama en sağlıklı ve güvenli olanı sürüşü yapmamak. Çünkü yani şehirler arası yolda gidiyorsun, arabalar hızlı geliyorlar. Yavaş da gidemeyeceğin için, yağmurda hızlı da gidersen sıkıntı olacağı için yapmaması en sağlıklı olanı. Biz bir sıkıntı yaşamadık Allah'a şükür. 480 kilometre yolu yağmurda geldim ben. Yani hemen hemen yarısını geldim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ama bir sıkıntı yaşamadık. Yani bu demek olmuyor ki hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayacağım anlamına gelmiyor. Yine sıkıntı yaşama ihtimali, yine bir risk var. Ama tabii bu riskleri dediğim gibi daha minimuma indirgeyebiliyorsunuz. Bu ne abi böyle? Araba pert olmuş, bu şekilde devam ediyor. Bu ne abi? Oha, cidden pert olmuş. Cidden pert olmuş. Ön tarafı da bayağı yamuk yumuktu yani. Onun o şekilde yolculuk yapması trafik tehlikeye atmıyor mu mesela? Kurye arkadaşlar çok iyi bilirler bu konuyu. Arka çantanın işli olması gerekiyor veya gerekmiyor konusu var ya hani. Hani arka çanta trafiği tehlikeye atıyor ama bu atmıyor. Öyle mi? Değişik değişik durumlar. Harika bir manzara var. İnşallah net şekilde size gözüküyordur. Camın görüşünüzü etkilediğini düşünüyorum ama inşallah gözüküyordur, görebiliyorsunuzdur. Şurada bir durayım abi, zincirimi yağlayayım, camımı temizleyeyim. Zincirimizi yağlayalım, camımızı temizleyelim. Havası neredeymiş? Köpek avlayacak. Şşş. Şşş. Allah'ım yarabbim ya. Havası nerede havası? Göremiyorum havasuyu. Şuradan bir marketten içecek bir şeyler alayım da öyle bir havasunun yanına gideyim ya. Şimdi zincirimizi yağlayabiliriz abi. Şimdi arkadaşlar <laughs> şöyle bir şey yapacağım ama bunu temizleme için yapanlar kesinlikle yapmasınlar. Çünkü temizlerken bunu yapması acayip şekilde riskli. Zinciri fırçayla temizlerken Allah korusun elinizi kaptırırsınız. Sıkıntı yaşamamak açısından elinizle çevirerek temizlemeniz lazım abi zinciri. Yağlamamızı yapalım.
Motor da leş gibi olmuş be yağmurda sürünce. Bu zincirin bir temizlenmesi gerekiyordu ama şu an temizleyecek ekipmanım yanımda olmadığı için mecbur sadece yağlayarak devam edeceğiz. Ben şurada durmuşken bir mola vereyim arkadaşlar. Yağ da koyamadım çantaya zaten. Şu çantayı mantayı bir çıkarayım. 2 dakika. Kahve molası. Ardından tekrar devam. Vallahi elimden geldiğince temizlemeye çalıştım ama inşallah güzel olmuştur. Temizlenmiştir. Yine az öncekinden daha iyi oldu kesin de olduğu kadar temizledik abi. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz hızlanma vakti geldi, yoksa size Bolu taraflarındaki manzaraları gösteremeden güneş batacak. O yüzden Bolu'ya hızlıca gitmemiz lazım abi. Yalnız gökyüzü falan müthiş gözüküyor ya. Şu renkler, gün batımı tonları artı bulutlar falan bayağı hoş gözüküyor. Oh, sinyal vermeden kır abi sol şeride. Kır. Yavaş yavaş sinyal vermeden kır. Şimdi hava karardı. Biz de şu an Bolu'dayız. Yolun yarısına geçtik. 200 kilometrelik bir yolumuz var Üsküdar'a, İstanbul'a. Ben Bolu'da durdum. Üstüme bir katman daha çektim çünkü hava soğudu, sağlam soğudu. Üşümeyelim abi. Yağmurluğumu giydim tekrar üstüme. Yağmurluk candır. Sıcak sıcak gidelim. Israrla sezonu kapatmıyorum. Israrla. Sezon bana ben kapandım diyor ama ben kapatmıyorum sezonu yani. Böyle soğuğa inat, kışa inat. Yine de yol yapıyoruz. Evet, İstanbul sınırlarına girdiğimize göre arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Böyle kısa bir seyahat videosu olsun. Yol yapalım istedim beraber. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.